Bizim inancımızda da, demokratik inancımızda da, milli irade inancımızda da şu var. Siz iktidara gelecek bir kişiyi ne yaparsanız yapın engelleyemezsiniz. Bakın bizim Sayın Cumhurbaşkanımızı kanun yoluyla aday olmasını engellediler. Başbakan olmasını engelleyecek bir sürü hamlede bulundular. Ama o milli irade gelip bütün müesseseleri zorladı ve onu bugün 25 yıl boyunca işte iktidar, belediye başkanlığı dönemi dahil, Cumhurbaşkanlığına kadar her türlü makama getirdi. Milli irade böyle bir şey. Bizim milli iradeye bakışımız da bu. Cumhurbaşkanımızın seçilmesine ilişkin olarak bir cümle ilave edeyim. Saygı Bey devam etsin. Şimdi hani dedim ya, halkın iradesi bütün müesseselere kendini dayatır diye. Şimdi biz %34 oy alana kadar hatırlıyorum Uğur Dündar'ın moderatörlüğünde Cumhurbaşkanımızla Deniz Baykal bir münazarada bulunmuşlardı. Deniz Baykal o programda şunu dedi. Yani hukuku zorlamayın, devleti de zorlamayın, genel başkanlıktan çekilin demişti. Ve o dönem Cumhuriyet Halk Partisi YSK'nın bu seçim yasağına ilişkin bütün kararlarını alkışladı. Ama ne zaman %34 milli irade olarak kendini parlamentoya dayattı, orada Sayın Baykal da bunu devam ettirmek mecburiyetinde kaldı. Tabii ki de erdemli bir davranıştı ama şunu söylüyorum, kimsenin lütfuyla olmadı, halk iradesiyle oldu.